Selamünaleyküm, iyi akşamlar. Yarın on bir Haziran Perşembe. Ankara ve İzmir Altılı Ganyan e, var arkadaşlar yarın. İzmir Altılı Ganyan tahmini vermeyeceğim. Ankara Altılı Ganyan tahmini vereceğim. Birinci ve ikinci Altılı Ganyan tahminini vereceğim. Lakin birinci Altılı Ganyan e, tahminini yorumsuz vereceğim. En son şablonda görebileceksiniz onu. İkinci Altılı Ganyan Ankara'da Ankara'da on koşulu bir program var. İkinci Altılı Ganyan beşinci koşu itibariyle başlıyor. dört yukarı Araplara mahsus bin beş yüz metre kum. Burayı ben biraz e, kalabalık tutacağım. Sebebine gelince geçmişte yarış kazanma alışkanlığı kazanamamış, e, üst üste yarışlar kazanamayan, e, yaşları biraz ilerlemiş olan atların bir araya gelmiş olmasından dolayı, e, verilen bu aradan dolayı formlarının ne olduğu pek kestiremediğimiz, galoplarında e, kiminin kötü kiminin iyi olmasına rağmen e, net olarak ne yansıtabileceklerini bilmediğim için ilk iki aya e, kalabalık tutacağım. Ben burada arkadaşlar e, bir numaralı Altuğan, iki numaralı Masum Kral, üç numaralı Boztepe Bey, beş numaralı Doru Yiğit, yedi numaralı Taşkır, sekiz numaralı Yoldaşan ve on numaralı Mavi Bar'ı eşit şansla tutuyorum. E, sizler kendi tercihinizle burayı değerlendirebilirsiniz ama size tavsiyem ilk iki aya e, biraz kalabalık tutarsanız sizin için e, faydalı olacağını düşünüyorum. Altının ikinci ayağı dört yukarı e, Araplara mahsus bin altı yüz metre çim. Burada da keza aynı. Yaşlarının ilerlemiş olması, e, geçmişte de yarış kazanma alışkanlıklarının çok zayıf olduğu atların bir araya gelmesinden dolayı kimin ne zaman nasıl formunu yükseltip daha iyi koşabileceğini kestiremediğim için burayı da kalabalık tutuyorum. Benim ilk tercihim mesafede ve çimde çok, buradaki atlara göre mesafede ve çimde çok iyi olduğunu düşündüğüm bir numaralı Reisoğlu iyi bir sprint atar. Yarışta Döver gibi, Star bir gibi, kırk dokuz gibi, Özyel gibi, Fırtına Vadisi gibi atların önde tempo vermesiyle yarışı süratli gitmesini sağlayabilirler. Bu yüzden dolayı yarış ağır kilosuna rağmen bir numaralı Reisoğlu'na yarayabilir. Ama ben burayı da kalabalık tutuyorum. bir numaralı Reisoğlu, üç numaralı Star bir, beş numaralı Çakmakşah, altı numaralı Hacı Dilli Fatih, dokuz numaralı Özyıl ve on iki numaralı Ildır Esintisi diyerek altının ikinci ayından çıkıyorum. Altının üçüncü ayağı arkadaşlar dört yukarı dört yaş dört yukarı İngilizlere mahsus iki bin metre kum bir yarış. Bu yarış muhtemelen süratli gidebileceğini düşünüyorum. Muhtemelen bu yarış süratli giderse yarışın çok şanslı ismi bana göre üç numaralı Rebel Yel olur. Çünkü yarış çok süratli giderse gerilerden çok güçlü sprint atarak yarışı lehine çevirebileceğini düşünüyorum. Kaldı ki bu atın geçmiş yarışlarını çok bugün gibi gözümün önüne getirip hatırlayabiliyorum. İstanbul'da kazandığı açık yarışlar, Halis'te Ankara'da kazandığı açık yarışlar. Kaldı ki son yarışında dört yüz küsür günlük bir araya rağmen Bursa'ya gelip çok gösterişli bir yarış kazanan Rebel Yell'in e, yarış süratli giderse işte önde giden Angels Boy, e, Victor Wallace, Dombra gibi süratli atların olmasından dolayı yarışa üstün bir tempo verirlerse üç numaralı Rebel Yell'in e, güçlü sprintiyle yarışı lehine çevirebileceğini düşünüyorum. E, ama bu yarışta yarış düşündüğümüz gibi süratli gitmezse Victory Wallace, e, Dombra gibi atlar Angels Boy'un yanında yürümeyip onu beklemeye kalkarlarsa, Angels Boy kendi temposunu e, belirleyip yarışın temposunu belirleyip giderse e, ben Angels Boy'un yarışı lehine çevirebileceğini düşünüyorum. E, o yüzden dolayı buranın ihtimalleri çok e, fazla. Yarış Angels Boy'un kendi temposuyla gidebilir, çok süratli gidebilir. Umduğumuzdan daha yavaş gidebilir, karışabilir ama e, burayı ben her ihtimale karşı yarış çok süratli giderse arkadaşlar size tavsiyem e, bunu düşünelim ama şimdi yani yarışın ne olacağını bilemeyiz biz. Atların ara vermiş olması, uzun bir ara vermiş olmaları da bizim için bir dezavantaj. Ne yapacaklarını kestiremiyoruz. Bir anda gidip kesebilirler, bir anda gitmeyebilirler, durabilirler, yan yana. Yani birbirlerini yıpratmayabilirler. E, o yüzden dolayı ben burayı üç atla geçeceğim ama siz yarışın evet Dombra ve Angels Boy, Victory Walls gibi atların olmasından dolayı süratli gidebileceğine inanıyorsanız üç numaralı Rebel Yell'i gönül rahatlığıyla tek atabilirsiniz. Lakin yarış e, Angels Boy'un kendi temposuyla gidecek olursa ben bir numaralı Angels Boy'un yarışı kazanabileceğini düşünüyorum. Ama ben burayı üç atla geçiyorum. bir numaralı Angels Boy, iki, üç numaralı Rebel Yell ve sekiz numaralı Skywalk deyip altının dördüncü ayağından çıkıyorum. Altının beşinci ayağı iki yaşlı İngilizlere mahsus bir metre çim bir yarış. Çok kısa bir yarış. E, taylarımız burada ilk kez koşuyor. Bu tayların hepsinin öncelikle ayaklarının düz basmasını, kazasız belasız bir yarış olmalarını temenni ediyorum. Gelecekteki e, yarış yaşantısı içerisinde güzel yerlere gelebilmeleri için kazasız belasız bir yarış geçirmelerini temenni ediyorum. Burada ben e, bir sıralama vereceğim arkadaşlar. Bu sıralamada benim ilk e, sıralamamdaki ilk atım dokuz numaralı Quick Rhythm. Anneden babadan tam bir kaçak at olduğunu düşündüm. Tam bir seri at olduğunu düşündüm. Ve yarışın da bir metre olmasından dolayı üzerine de çok usta bir jokeyin bilmesiyle dokuz numaralı Quick Rhythm ilk atım. Sonrasında güçlü bir kanatlığına sahip olan orijininde beş numaralı Paraz Para ise galobu da çok iyi arkadaşlar bu atın. Daha sonra üç numaralı Koca Alp, sonrasında bir numaralı Amadis, sonrasında sekiz numaralı Gris ve on iki numaralı Victory, Victory, Victory Bowel deyip günün dördüncü ayağından çıkacağım. Günün beşinci ayağı dört yaşlı Araplara mahsus. Savade on sekiz bir yarış. bin dört yüz metre çim. Burada yarın A G F'de çok ön planda çıkacağını düşündüğüm e, Başar'ın iki yüz yirmi iki günlük bir arasının kendisine dezavantaj olduğunu düşünüyorum ben. E, Yani bu dezavantajı yarış içerisinde yaşayacağından da eminim. Çünkü bu tür atların daha tam gücünü ispatlamamış, kanıtlayamamış atların bu tür dezavantajları yaşadıklarını biliyoruz. Kaldı ki usta atların da bu iki yüz yirmi günlük, iki yüz yirmi iki günlük aralarından büyük sıkıntılarla döndüğünü biliyoruz. Ben burada bir banko vereceğim arkadaşlar. Yarın A G F'de büyük ihtimalle çok da geride olur bu at. yedi numaralı Vampir bana göre yarışı kazanma ihtimali çok yüksek olan bir at. Kanatı çok yüksek, sprinti çok güçlü. E, Jockey de Hişman Çizik'te yarın bir hata yapmazsa, atına çok fazla güvenip çok ama çok gerilerde beklemezse yarın ben Vampir'in yarışı kazanıp lehine çevireceğini düşünüyorum ve günün bankosu olarak veriyorum. Günün sonaya dört yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre çim bir yarış. Ee, burada arkadaşlar ben gene sıralama vereceğim. Burayı kısa geçiyorum ama. İlk atım altı numaralı mister Hart. İyi bir sprint atarak yarışı yarın lehine çevirebilir. Çünkü bu yarışta e, önde gidecek birçok at var. Bu, bu atların önde gitmesinden dolayı yarış süratlenebilir. mister Hart'ın da or tahminime göre beşinci altıncı yarış takip ederek son virajda iyi bir sprint atarak yarışı kazanma şansı çok yüksek. Rakip olarak e, bu mesafelerde çok başarılı olan dört numaralı Samotraki, üç numaralı yarış sürati giderse yeniden üç numaralı Filibeli ve son olarak A G F'de çok geride olacağını düşündüğüm e, Win deyip e, güçlü sprint ile on bir numaralı Win deyip tahminimi bitiriyorum. Bu arada arkadaşlar e, kanalımıza abone olur, kanalıma abone olur, e, beni desteklersiniz. E, aşağıdaki sağ alt köşedeki abone ol butonunu tıklayıp e, yayınıma da like atarsanız, bu like atmanızdaki sebep arkadaşlar beni beğenmeniz için değil, bizi takip eden arkadaşlarımızın YouTube'a girdiği zaman e, daha ön sayfalara çıkabilmemiz, e, aramadan bir an önce karşınıza çıkabilmesi için e, olması gereken bir şey. Like dediğimiz, ben anlamam like mike İngilizcemiz pek yok ya. Yani beğeni demek istiyorum arkadaşlar. Beğen beğen. Oradan beğen oradan. Sağ alttan da ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar. Yarın için hepinize e, hayırlı günler, iyi çalışmalar. Kolay gelsin. Bu like. Unutmayalım like, beğen. Solda. Sağ altta da abone ol arkadaşlar. Size yardımcı olmak için buradayız. Bu arada Ankara birinci altılımız ve Ankara ikinci altılımız şablonumuzu anlatmıştık size. Ankara ikinci altılıda yedi numaralı Vampir bizim kalemiz arkadaşlar, tekimiz. Tercih sizin. Ama ben yarışın bin dört yüz olmasından dolayı iyi bir sprintle Hişman'ın da çabalarıyla bu atın yarışı kazanacağını tahmin ediyor ve banko olarak öneriyorum. Tekrardan herkese iyi akşamlar. Like ve abone ol arkadaşlar. Sol üst, sağ alt. Sağ, sağ alt, sol üst. Ya da sol üst, sağ alt. Hayırlı akşamlar.